Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hırsız olacağız. Soygun yapacağız. Ya, oyunu biraz oynadım şöyle, güzel oyun, eğlenceli. Ee, işte soygun falan yapıyoruz. Bir dakika, bir şey yapmam lazım. Ya, tamam. Tamam, şimdi hallettim. <laughs> Ee, başlıyoruz. Alalım bunları. Dur bakayım. Şimdi şunu alacağız. Tamam. Bir de bunun içine koyacağız. <laughs> Koyamayacağız tabii. Bir dakika. Heh. Tamam. <clears throat> Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şimdi gizlice gireceğiz. Ne oluyor? Oğlum ben bir şey yapmadım. Adam ben normal geliyorum bak mesela böyle. Hop. Ben normal bir insan. Abi siz zenci bir insan gördüğünüzde <laughs> böyle mi yapıyorsunuz? <laughs> Yani polisler falan geliyor böyle. Hop hop. Bekle, bekle. Vuramıyor mu? Vuramıyorum. Gel lan. Gelin. Hadi. Abi bu ne? Ben bir saniye rahat bekleyemeyecek miyim böyle? Kaç kaç. Bekle. Mermim de bitti. Ne yapacağım ben? Şarjör alabiliyor muyum? Oha! Git. O zaman bunu idare edelim işte.
Çantam nerede? Hayır. Heh. Burada tam burada. Hızlı olalım. Ya ama. Oha, bu ne? Ben ne yapayım yani? altmış tane polis geliyor. Bir dakika, silah değiştirebiliyor muyum? Oo abi bu ne? Ben kaç levelim? <laughs> Sıfır mı? Bir levelim daha. Silah da değiştiremiyorum. Bu ne oğlum? Ne yapacağım ben? Bir dakika, bir şey deneyeceğim şimdi. Böyle yaparsak ne olur diyecektim, hiçbir şey olmadı. Şimdi şöyle yapacağım. Böyle gireceğim. Normal bir insanım abi ben. Olamaz mı? Oha oha. Oğlum lan ne, elimde bir şey yok. Bu ne? Ha. Lan gidin. altmış kişi bana sıkıyor, hiç ölmüyorum la. Bende de bir değişiklik var. Pardon. Aa, çanta almadık ki biz. Dur çanta alalım. Bir dakika. Bir dakika. Ben burada gezebiliyor muyum? Çok merak ettim şu an. Sadece gezemiyorum. Abi sadece po- polislerle çatışayım olmaz mı? Ya. Gelin lan. Hadi abi. Ha?
Abi ben bu oyunu tek kişi, kişi nasıl bitireyim böyle? Ben polislerle çalışmak istiyorum şu an. Aa. Görgü tanıklarını da yok ediyorum. Adamın kafasına beş kez sıktım, ölmedi. Abi gel. Bir dakika, buradan çıkılıyor mu? Abi keşke öyle şeyler falan olsa. Polisler de gelmiyor ki, anlamadım ben bu işi. Bir dakika, ben bunu böyle yapsam ne olur? Dur, kilidi açabilir miyim? Yok. Ne oluyor şu an? Ya hiç silahın mermisi olmaz ya. Bak. Ekstra çıkıyorlar şeyden. Ben ne yapayım? Kapa lan videoyu, böyle iş mi olur?